Merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Nurhak Dağları'nda herkese selamlar arkadaşlar. Bugün gene koyunları yayıyoruz. Çünkü e, yaymak zorundayız. Koyunlar dağda mutlu oluyor. Güzel oluyor, hoşuna gidiyor. Rengini bozmuyor, şeklini bozmuyor. E, dağ açık olduğu sürece dağa bırakmak güzel oluyor. Hayvanlar karnını doyuruyor bir şekil. Arkadaşlar e, bugün konumuz Elbistan'a ıslah çalışması geldi. Yani koyun üzerine halk elinde ıslah çalışması deniliyor projenin ismi. Koyunlar üzerine. Onu size biraz anlatacağım. Onu paylaşacağım. E, iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Resim alacağız. Bunu gündeme, dünya tanıtacağız. Bu hayvancılığı da anlatacağım. Bu ıslah projesini de anlatacağım. İnsan onun için özel bir video yapacağım. Önce bir çekim alalım.
Şimdi yavaş millet gelsin ki ondan sonra.
Yok, ondan da alacağım. Böyle bir başlangıç olsun.
Ondan da bir tane yapacağız.
Şimdi siz olduğunuz zaman birlik de olur, tarım da olur, koyun da olur. Siz olmadığınız zaman hiçbir şey olmaz. Dağlar neyle tatlı, insanlar ne tatlı. Köyler neyle tatlı, halk ne tatlı. Köylerimiz boşaldı, dünya boşaldı, bütün Avrupa'ya gitti. İnsanlar burada hayvancılığı bıraktı. Türkiye'nin dördüncü ovası Elbistan'dır. Bakın, Elbistan'ın çölü bereketli bir çöldür. Halil İbrahim sofrasını burada silkelemişler. Burayı hafife almayın. Yani burada hayvancılık biterse, tarım biterse bilin ki dünyada bitmiştir. Bunu iyi aklınızın ucunda tutun. Pazarcık, mazarcık daha dünkü işlerdir. Eskide bizim yaşlılar derdi ki kıtlık olduğu zaman biz Elbistan'a gidip zahramızı tutardık. Bak, Elbistan'a gidip zahramızı tutardık. bin dokuz yüz altmış altıda Pazarcık Barajı kurulmuş. Süleyman Demirel projesiyle kurulmuş, yapmışlar. Ovaya kanal vurmuşlar, ovayı kurutmuşlar, barajda sulamışlar, tahılı elde etmişler. Bu dünkü bir iştir. Türkiye'nin çemberi burasıdır. Bak burasıdır. Siz buradaki bu yaylaları, bu rakamları, bu dağları, bu ovayı, bu Ceyhan Nehri etrafındaki geliri elde edip ayakta duruyorsunuz. Onu da bırakıp hayvancılığı bırakırsanız yarın siz çok perişan olursunuz. Bak, siz dünyayı doğuruyorsunuz. Dünyaya hüküm ediyorsunuz. Elbistan demek Elbistan'ı hafife alma. Türkiye'deki çok illerin nüfusundan nüfusu çok fazladır Elbistan ilçemizin.
Doğru, doğru.
Türkiye'deki iller arası, yani ilçeler arasında birinci sırada yer alan bir yerdir.
Ekinözü Elbistan'dan ayrıldı. Nurhak Elbistan'dan ayrıldı. Elbistan kendi içerisinde iki tane ilçe ayırdı. Ben bunu hepsi tek tek biliyorum. Ben aslen buralıyım. Ben ne kadar pazarda doğmuşum, pazarda büyümüşüm, pazarda oturmuşum. Ben Karahisar uşaklıyım. Ben buralıyım. Ben sizden çok sizi biliyorum. Ben sizden çok yerinizi güzel biliyorum. Dağınızı biliyorum. Sizleri tek tek tanıyorum. Hangisinin çocuğunu nerede görsem derim ki şu çocuk filan adamın çocuğu. Bu filan köylü.
O hayvancılık yapıyorsun ya, ben de öyleyim mesela.
Bu filan. He. He yani onun için sen bugün o işletmene geldin, sen o işletmenin sahibiyken sen burada kalkıp da o işletmeyle bu projeye girmezsen senin iki yüz beş yüz tane koyunun doğursa sana ne gelecek? elli bin lira koyun parası gelecek, elli bin lira kuzu parası gelecek. yüz bin lira, yüz bin lirayla sen koyunun çoban parasını versin kardeşim. Sen girmezsen kim girecek bu projeye?
İşte başkanım veremiyoruz o çoban parasını.
Abi sen yemesen o para yeme gene yeter bak.
Ben geçen sene ben geçen sene üç yüz seksen lira yemek
Ben hep kurumuna koyun kestim, on beş bin lira kesimde para sen on beş bin lira. Devletin işi geç olur ama yalan olmaz. Evet. Tuçar işi gibi olmaz. İşte çok sağlam olur.
Biraz da başkanım artık lafınızı kestim. Şimdi arkadaşlar bazı mesela kuzusu yetişiyor ya yazın. Yazın kuzusu yetişince arkadaşlar bunu şey yapmıyorlar. Yani bir kuzunun değerini.
Bu çıtırık alanlara salıyoruz. Güneş de tatlı oldu. Ot da güzel. Hayvanlar yayılsı, karnını doyursun diye. Güzel de yayılıyor. Ot da var. Burası böyle eski bağ yerleri. Buranın üzümü çok olurdu şu bağlarda. Bağdı buralar hep eskide. Bura bizim köye ait yerler arkadaşlar. Balap'a doğru olan yer. Arkadaşlar halk elinde e, halk elinde proje e, ne demektir ve ne oluyor? Dün Elbistan'da e, bir e, toplantı oldu. E, bakanlıkta gelen e, arkadaşlar vardı. İşte Damızlık Birliği Başkanı Vakkas Kuzu. E, aynı zamanda koyunları alan Mehmet Ateş'tir arkadaşlar. Bu ahırın sahibi. Önce inekçilik yapıyordu. Şimdi yaklaşık iki yüz elli koyun aldı. beş yüz sayısını beş yüze çıkaracakmış. Ee, Onu da anlatalım. Halk elinde proje ne demektir arkadaşlar? İşte e, daha güzel, daha kaliteli koyunlar elde etmek için e, devlet destekli oluyor. Bu nasıl oluyor arkadaşlar proje? Size anlatayım. Şimdi e, bizim mevcut olan koyunlarımız, tabi projenin ana maddesi bizim bu bölgede Akkaraman koyunu üzerine verdiler. Yani bizim bu koyunlara e, Akkaraman koyunu üzerine, Akkaraman koçu üzerine ıslah çalışması, yani daha verimli, daha kaliteli koyunlar elde etmek için e, ıslah yapılıyor. İşte ıslah nasıl yapılıyor onu anlatayım. Şimdi arkadaşlar e, bakanlık tarafında seks bakanlık tarafında doğurmuş koyuna yüz milyon destek veriliyor. Yani yüz Y T L. E, doğmuş kuzu üç aylık olmuş kuzu, yani ölmemiş kuzuya da e, devlet yüz T L veriyor. Etti iki yüz T L artı elli T L'de e, küpe desteği alıyorsun. Ve etti iki yüz elli T L artı her yirmi koyuna bir tane koçun olmak zorunda. E, koç başına da e, bu destek içinde iki yüz elli T L alıyorsun. Kaç koçun varsa tane başına iki yüz elli T L veriyor. Ve arkadaşlar bakanlığın atamış olduğu iki üç veteriner bu bölgeye bakıyor. Tabi bu Sivas'ta falan e, iki bin beşten beri bu var. E, hani kıl keçisinde, İveis koyununda, her cins koyunu kendi bölgesine göre bu proje var. Ve projenin ana sebebi daha kaliteli, daha verimli e, koçlar, daha kaliteli anaçlar elde etmek için, daha ırkının özelliklerini taşıyan hayvanlar üretebilmek için. Peki bu projede nasıl oluyor arkadaşlar? Şartları ne? Proje küpe kabul ettiğiniz zaman girdiğinizde küpeleri vurdukları takdirde beş yıl e, projede ayrılamazsınız. Yani feshedemezsiniz. Ben hayır ayrılacağım, malımı satacağım diyemezsiniz. Aldığınız parayı artı ceza yersiniz. Aldığınız parayı faiziyle birlikte devlet sizden geri ister.
E, peki projede ne yapılması gerekiyor? Yani nasıl bir yapı? Kayıt sistemi arkadaşlar. Yani şimdi e, dört yüz koyunuz varsa en azından yirmi tane koçunuz olacak. Artı üç tane dört tane koçunuz da gezici koç olacak. Yani e, sadece sekizinci ayda, mesela dokuzuncu ayda koçu salıyorsan dokuzuncu ayda saldığında koçları koyuna katmayacaksın. Asla koçlar sürüyü görmeyecek. E, gezici koçları katacaksın. Yani bu şişekleri koçsuyan koyunları bulup e, eve getirdiğinde evde sürüde ayrılıp, yani koyunun şekline göre, şemaline göre, tipine göre istediğin koçla çiftleştireceksin ve e, e, koç o koyunla çiftleştiği zaman işte kaydını yapacaksın. Filan küpeli koyun, filan küpeli koç, filan filan e, ayda, filan senede çiftleşmiştir deyip onu takip edeceksin. E, gezici koçlar hep içinde duruyor. Bu kırk beş elli gün süre arasında. E, bu süreçte hayvanları hep çiftleştireceksin. Hepsini kaydını tuttuğunda hangisi çiftleşti, hangisi çiftleşmedi bileceksin. Ve çiftleşmeyenler, bir iki kere geri çevirenler, bunlar e, sürüde elenecektir arkadaşlar. Yani onları eleyeceksin. Ve sürüde doğan kuzuları doğarken kuzuyu tartacaksın. Kilo, kilosunu yazacaksın. İkiz mi, tek mi? Annesinin küpesini yazacaksın. Ee, kuzunun kilosunu yazacaksın. Cinsiyetini, erkek mi dişi mi onu yazacaksın. Yani hep hep kayıt sistemiyle yapacaksın. Ve bunu hep e, sürüyü eliye eliye daha verimli, daha güzel, daha doğurgan, daha anaç koyunlar bırakacaksın. Daha kaliteli koçlar sürüye katacaksın. Yani hepsi kaliteli hayvan olacak. Ee, devletin bu süreçteki desteği de kuzuya yüz T L verecek. Koyuna da yüz T L verecek. Koça da iki yüz elli. Koçlar ama hep içeride yemlenecek ya da çoban tutup ayrı yemleyecek. Ama sürüye katmayacak. Düzensiz çiftleşme yapmayacaksın. Hangi koyun hangi koçla çiftleşeceğine sen karar vereceksin. Ve mesela çok tatlı bir koyunun var. Mesela size bir örnek vereyim arkadaşlar. Şu çanlı koyun gibi e, hakiki bir Akkaraman koyunu. Güzel. Bunu en güzel koçla çiftleştireceğim. Bundan çıkacak kuzu e, yüzde yetmiş, yüzde seksen damızlık vasfı taşıyacaktır. Ya erkek olsa da damızlık vasfı taşıyacak. Dişi olsa da damızlık vasfı taşıyacak. Mesela şu koyunu e, kuzusu kesinlikle damızlık olur. E, dişi olsa da damızlık. Erkek bu sekiz sürü dört beş yılda daha kaliteli, daha güzel, daha özverili bir sürü haline alıyor. Hmm, bu bize anlatıldı. Daha sonra e, Yemeğe götürüldük. Kim tarafında? Vakkas Kuzu tarafında, yani Koyun ve Keçi Damızlık Birliği Başkanı Vakkas Kuzu tarafında yemeğe götürüldük. Orada da biraz sohbet ettik. Bütün arkadaşlar genellikle katılan arkadaşların yüzde seksen oranında kayıt e, kabul etti ve projeye girdi. E, projeye girmeyenlerden bir tanesi benim. Ben girmedim projeye. E, şimdi bazı arkadaşlar soracaktır neden girmedin? Arkadaşlar e, hem tek başımayım. Kayıt sistemini tutmak e, gerçekten iki tane, en az üç tane bizim sürü gibi dört yüz beş yüz koyun olan bir insanın üç kişi düzenli olarak kayıt sistemiyle çalışması lazım, uğraşması lazım. Ee, ama benim e, şu anki fikrim e, beş yüz koyun e, kendine bile bakmıyor arkadaşlar. Yani biraz açık ve net konuşacağım. Kendi yemlerini karşılayamıyor. E, üç kişiye nasıl baksın? Bir aileye nasıl? Bir aileye en az yirmi milyar, yirmi beş milyar aylık para girecek ki o aile rahatça insan gibi yaşasın. Tatilini, gezmesini, dolaşmasını saymıyorum. Ee, sadece rahatça çocukları okula gitsin, kitabını, defterini alabilsin, arabana, arabasına yakıt alsın, ihtiyaçlarını, zaruri ihtiyaçlarını gidermesi için en az bir işletmeye bir kişiye yirmi beş milyar açlık sınırı altı lazım ki bir insan geçinsin. E, üç olunca yetmiş beş milyar eder. E, bu on ayda yedi yüz elli milyar yapar. E, senede otomatikman bir trilyona tekabül eder. Yani bir milyona tekabül eder. üç kişinin sadece zaruri ihtiyaçlarında bir trilyona, beş yüz koyuna üç kişi bakacak ki proje yapsın. Bundan çıkacak kuzuysa sadece süt verimi olmadığı için, kuzu verimi olduğu için çıkacak olan kuzuyu da tutar en kral e, bir buçuk milyar satsan beş yüz tane kuzun olsa eder yedi yüz elli milyar. E, artı e, beş yüz koyunu kışa koyman için beş yüz milyar, altı yüz milyar gibi bir e, paraya ihtiyaç duyuyorsun ki yoncasını, mercimek samanını, arpasını, süt yemini, e, ilacını, iğnesini, hapını alabilesin. E, vitamin tozunu, yalama bloğunu, e, ahırın elektriğini, suyunu, e, giderlerini, ayakkabını, keçeni, eşeğini, köpeğini e, sizler hesaplayın orayı artık. E, ben düşündüm, taşındım. E, şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bu proje sekiz yıl önce Sivas'ta yapılıyordu. E, Sivas'ta e, o zaman yüz altmış lira alıyorlardı kuzuyla koyuna. yüz altmış lira alıyorlardı sekiz yıl önce. Ben bu koyunları Sivas'ta getirirken e, diyordum peki işinize yarıyor mu? Evet diyorlardı. E, yüz altmış liraya biz hayvanın yoncasını, çayır otunu, arpasını alabiliyoruz. Yani e, koyunda kuzuda aldığımız desteklemeyle kışı geçirecek yemi alabiliyorduk. Ama şu an e, bir tane yirmi üç kiloluk yonca balyası bizim buraya yüz T L'ye geliyor. Yani şu an verilen destekle sadece iki tane e, balya alabiliyorsun. İki tane balya aldığın için e, bir de kendi konumumuza bizim koyuna e, koçlarım benim iyi değil. Takipçiler iyi bilir. Koçları hep deşarj etsek, yeni koç alsak, gitsek on beş milyardan alsak yirmi tane koçumuz üç yüz milyar para yapar. üç yüz milyar para yapar. beş yılda zor olarak satmadan, sayıyı düşürmeden e, her yıl otuz kırk tane e, yani dört yüz kuzunun en az yüz tanesini bırakacaklar. Gelip e, veterinerler bakacak ağzına, dişine, kuyruğuna, e, anatomi yapısına, karkasına bakıp onu damızlık vasfı olup sürünün içinde bırakacaklar. Sürü her yıl daha çoğalacak ve işler daha zora girecek. E, ben de düşündüm, taşındım. Yani e, veren verilen şartları e, şu şu durumda yerine getiremeyiz. Mümkün değil, getiremeyiz. E, sıkıntılı bir şekilde zorlanırız. Ondan dolayı e, hesapladık, işin içinde çıkamıyoruz. Çıkamadım. Ben de projeyi kabul etmedim. Hatta e, arkadaşlar sağ olsun geldiler, çiftliğimi ziyaret ettiler. E, ve Tigem'de bile bile ahırların olmadığını, çok düzenli, çok güzel, çok temiz, çok havadar olduklarını söylediler. E, bu ahır da gerçekten güzel. Ben de zaten o ahırları bundan sekiz yıl önce yaparken e, tamamıyla damızlık üretmek için, damızlık koç koyun üretmek için o ahırların projesi öyleydi. İlk iki yıl ürettim ve hiç kimse damızlıkları almadı. Gene tüccarlara satmak zorunda kaldık. Sebep nedir? Çünkü hayvancılık yapan kimse yok. Bizim bu bölgelerde hayvancılığa meyilli yapan, yerini yapan, e, hayvana değer verenlerden biri benim. Başka da kimse yok bu köylerde. Yani köpek besleyek, güzel köpek besleyek, e, güzel koyun besleyek, koyunculuk yapak, ahır yaptım, sistemini kurdum, yapacağım diyecek hiç kimse yok. Onun için e, satılmadı. E, dişi kuzularımı hep damızlığa bıraktım. İçinde ayağını seçtim. Güzel damızlık olacaklar bıraktım. Daha sonra e, baktım ki sadece içinde mevcut olan sistem hayvanın canlı ağırlığına, etine önem veriyor. Yani e, kalitesine çok önem veren kimse yok. Bıçağa gidecek mi? Kasapta kesilecek mi? Satılan bir koyunun yüz tane müşterisi var. Senden alıp beş dakika sonra götürüp kasapta kesiyor. Aynı kendin kilosunu şu an e, sen de e, yüze, e, yüze, yüz ona falan alıyor. Aynı kasaba gidiyorsun, aynı kendi etini soruyorsun. Bu kaç kilo, kaç kilo? iki yüz iki yüz yirmi milyon senin ürettiğin hayvan. Senin ahırından çıkmış, sen onu meydana getirmek için bir, bir buçuk yıl uğraşmışsın. Ama şeye gittiğinde, kasaba gittiğinde, vitrinde gördüğünde salise de orada, yani iki saat sonra otomatikmen iki katına çıkmış. Çay! Yani böyle gerçekten e, hayvancılığı önemseyip e, değerlendirmek çok önemli. E, çünkü e, hayvan e, yaşam biçimimizde çok önemli arkadaşlar. Nasıl önemli? E, çünkü e, e, proteindir, ettir. Bir ülkenin kalkınması tamamıyla hayvancılıkla alakadar bir durumdur. Ama e, ne yazık ki biraz e, şu an e, para etmiyor. Değersiz, kıymetsiz. Kimse meyillenmiyor. E, çobanım gitti arkadaşlar. Bana yardımcı olacak böyle genç bir çocuk, çalışabilecek, e, on altı on yedi yaşlarında olabilir. yirmi yirmi beş otuz yaşlarında işe ihtiyacı olup düzgün, karakterli bir adam e, bulursanız, varsa takipçilerden rica ediyorum. E, bana yardımcı olun. E, bir adam bulalım. Çünkü tek başıma e, bu işi çeviremeyeceğim arkadaşlar. Evdekine mi bakayım, dağdakine mi bakayım, doğurana mı bakayım, eşeğine mi bakayım, köpeğine mi bakayım? Hayvan sayısı da kalabalık. E, gerçekten sıkıntılı bir durum. E, tek başıma yaymada sıkıntı yaşamıyorum. dört yüz beş yüz de olsa yayarım. Adam olsa da olmasa da önemsemem. Aynı evdeki hayvanlarım kalıyor. Suyuna bakmak lazım, yemine bakmak lazım. Bazen güneşlendirmek lazım. İlgilenmek lazım. Hayvandır, o da strese giriyor. Morali bozuluyor, psikolojisi bozuluyor. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Bildiğiniz, gördüğünüz çobancılık yapacak, bana yardımcılık yapacak e, bir insan varsa e, WhatsApp'tan e, bana ulaşabilirsiniz. Yusuf Boyraz kırk altı diye WhatsApp'ta ya da YouTube'da yorumlarda belirtirseniz e, size geri döneceğim. E, Satayım dedim biraz. yüz yüz elli koyunu satayım dedim. Ama kıymıyorum. Şu an daha para yapmıyor arkadaşlar. Kimse bakmıyor. Gelen e, koyunlara iki bin beş yüz lira verek diyorlar. Hepsi gebe. Doğumlarına az kaldı. yirmi gün falan. iki bin beş yüz lira koyun almaya çalışıyorlar. Dişi toklular pazarlarda izliyorum. iki bin beş yüz lira. Gebe koyun nasıl iki bin beş yüz oluyor? Mart ayını bekleyeceğiz. Mart'ta güzel bir çoban bulursam aynı sistem devam ederim. Mart'a kadar çoban bulamazsak da e, koyunların sayısını biraz daha azaltacağım. Ve kendim yapabileceğim bir sistem yaratmaya çalışacağım. Çünkü e, her daim elin insanıyla yapılmıyor. Geliniyor, gidiliyor. Bugün karoyu gene getirmedim. Talazı getirdim. Talaz, Bozo, Miki, küçük Miki, büyük Miki dağdayız. Bozo, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?